Ama ışık olmaması gerekiyor. En başta doğa fotoğrafları çekiyordum. Daha sonra fotoğraf makinemle gece fotoğraf çekmeyi denedim. Ve beklediğimden farklı sonuçlar aldım. Kamera benim gözümden daha fazla yıldız görebiliyordu gökyüzünde. Bu şekilde merakla daha çok bilgi edindim ve geliştirdim. Normal klasik bir fotoğraf makinesiyle uzun pozlama yaparak ve farklı teknikler kullanarak aslında ışık kirliliğinin az olduğu yerlerden uzay fotoğrafları çekiyorum. Amacım görünmeyeni göstermek aslında. Gözümüzle göremediğimiz uzay nesnelerinin, yani çok karanlık yerlerin aydınlık fotoğraflarını çekmek. Ülkemizde bu hobi çok yaygın olmadığı için ben sosyal medya üzerinden yabancı kişilere ulaştım. Onlara sorular sorarak veya onların paylaştığı içerikleri izleyerek aslında bu hobiyi öğrendim. Tabii ki Türklerin de faydası oldu.
Ama bu sayede ben İngilizcemi de geliştirmiş oldum. İngilizce öğrendim aslında bu hobi sayesinde. İngilizce üzerinden bir meslek düşünüyorum. Hani tam olarak karar vermedim ama mütercim tercümanlık şu an hayalim. Meslek olarak çok bir karşılığı olmadığı için bu hobinin ben hobi olarak devam ettirmek istiyorum.
İşte elimizden geldiği kadar desteklemeye çalıştık. İşte yıldız takip sistemlerinden falan bahsetti. Onları aldık. Ve yani geldiği noktada da verdiğimiz desteklerin sonucunda güzel bir şeyler yapmaya başladı. Tabii bu da bizi hem gururlandırıyor hem de onurlandırıyor. Şimdi çekeceği fotoğrafın durumuna göre belli bölgelerde daha güzel onun çekebileceğini söylediği noktalara tabii ben de götürmek için elimden geleni yapıyorum. Ama ağırlıklı olarak evin işte bahçesinde çekimler yapıyor. Dediğim gibi bazı dönemlerde daha güzel fotoğraf çekebileceği noktaları kendisi zaten belirliyor. Ben de götürüp yardımcı olmaya çalışıyorum.
Aslında Orion takım yıldızına biraz yakınlaşılmış hali. Bu Orion Nebulası, bu Atbaşı, buradaki de Alev Nebulası. Yani bir fotoğrafta aslında bir sürü nebula var. Burası geniş bir bölge. Bu gözle görülebilen en parlak nebulalardan biri. Andromeda Galaksisi. Bizim Samanyolu galaksimize komşu galaksi bu da. Yine aynı şekilde gece gözle görülebilen en uzak objelerden biri.